Kedi canım sabah buradaydı. Bir şeyler verdik. Her zamanki gibi yine gelmiş buraya. Sabah bu ve öbür kedi, sevmediği sarman kedi ama koklaşarak anlaştığı öbür kedi ile buradaydılar sabah. Bu ve öbür kedi. Dur bakalım. Çık oraya. Çık. Şu an bana yanaşmıyor. Nedense sabah gelip masaj istedi. Masaj yaptım. Hem masaj yaptım hem mama verdim. Hani yukarıdan bir şeyler atmayınca, çok bekleyince kedicik mecbur kaldı. Mamasını yedi. Neden mecbur kaldı? Kedi mamasını veriyorum. Kuru, onlar bisküvi gibi olduğu için. Onun yerine et tercih eden kedi bu. Bu da sarman kedi de öyle. Evet, sarman kedinin sahibiyle konuştum. Sarman kedinin anneannesi oluyor. Çünkü o hanımefendinin başka bir kedisi var. Yine sarman kedi. O da öbür sarman kedinin annesi. İkisinin sahibi olduğu için, sarman kedinin annesinin sahibi olduğu için sarman kedinin annesi oluyor. Sarman kedinin yavrusunun da anneannesi oluyor. Evet. Neyse. Bırakalım şimdi sarman kediyi. Sarman kedileri. Evet, bu kedicik bir sabah bir akşam buraya geliyor. Yemek için. Pencereden yukarıdan bir şeyler atıyorlar. Defalarca söyledim öbür videolarımda. Yine tekrarlıyorum. Belki bu videoyu izleyenler öbür videoyu izlemiyordur. Yani sadece bu videoyu izleyenler, onlar için söylüyorum. Ama bir şey fark ettim. Hani bu kedinin tüyleri dökülmüş ya şurasında. Bakın bir de çizik var. Sabah öyle değildi. Öbür kediyle kavga mı ettiler acaba? Yoksa kendi kendi mi Kaşıyor da ondan mı acaba bilmiyorum. Bakın kamerayı sevmiyor. Ne yapıyor bu acaba? Ha, oraya dokunuyorum diye. Ha, kendisine masaj yapıyorum diye. Evet. Oy, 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 sen benim canımın içisin. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. <laughs> Korkma canım benim, korkma. Ben aylardır seni doyuruyorum. Tamam tamam, gidiyorum ben. Gidiyorum. Gel. Gel gidelim. Dur bakalım ne yapacak. Susadın mı? Yemek istiyor. Sabah kuru mama verdim. Yine gidip kuru mama getirsem. Çünkü yukarıda ona yemek atan hanımefendiden ses yok. Sabah ben yemeğini verince gittim, acaba sonradan bir şeyler attılar mı acaba bilmiyorum. Ve uyandığımda geldim çıktım. Kedicik yok. Bütün gün burada duracak hali yok. Ya işte böyle bakın. Bunun oturuş şekli. Çömelmiş hatta. Yani bekliyorum demek istiyor. Normalde oturup burada ortada oturup şuraya bakıyor. Ama yemeklerin bazen geciktiğini biliyor. Yine de bekleyeceğim diyor. Sahibi olmayan bir kedinin sergilediği tavırlar diyebilirim. Ama sahibi var çünkü 2-3 hafta önce birinin kapısının arkasında gidip orada bekledi. Gidip kapısında bekledi. Acaba neden bekliyor diye düşündüm. 5-10 dakika bekledi. Sonra kapı açıldı. Evet, yeşil bir kapı. Kapıyı açan bu kediciyi içeri aldı. Kedicik de gidip orada beklediğine göre Ne oluyor? Demek ki orada kalıyor, orada yaşıyor. Uykusu var. Ya onun hani kulak kısmında, kulağının altında tüyleri dökülmüş ya acaba. Orada bir de çizilmiş. Bilmiyorum acaba başka. Sabah öyle değildi. Hayır, hayır. Tüylerin dökülmesi çoktan öyle de. Yani o çizik çizilmiş. Hani başka kedilerle kavga etmiş olabilir. Ya da sen dişi kedi hastasısın zaten biliyorum. O yüzden sana Ferit diyorum ya, çapkın Ferit. Ah Nerede adlı filmindeki çapkın Ferit'e benzettiğim için buna Ferit adını taktım. Çünkü dişi kedileri kovalıyor. Dişi kediler de istemiyor bunu. <laughs> Geçen sene, aylar önce bu kedicik benden kaçıyordu. İlk gördüğüm zamanlar yavaş yavaş alıştırdım kendimi. Tabii ki. Şimdi beni tanıyor. Ya kediler öyle. Resmimi yerleştirmiş beynine. Ama az önce gitmek istedi. Neden? Çünkü rahatsız etmemi istemiyor. Mama vereceksen ver, vermiyorsan şu an masaj istemiyorum. Dokunma, beni hiç rahatsız etme, sabah masaj yaptın diyor bana. Bazen masaj istiyor, bazen istemiyor. Ya da burada bekleyen bir şey atmayınca, hani bekliyor ya, atmayınca mecbur artık bana geliyor. Masaj yapıyorum biraz ve mama veriyorum. Mama istiyor. Yukarıdan bir şeyler atmayınca. Peki bunun sahibi ne yapıyor? Ne işe yarıyor? Buna hiç şey vermiyor mu bu kediciye? Sahibi. Senin sahibin anlamadım gitti. Bir de bakımsız kedicik. Hani şey kirli falan, üstü başı. Ya temiz de yani bazı şu hele şu sağ tarafında suratında <laughs> şurası bakın şurası kirli. Bakın. Beyaz olan yerler beyaz, bembeyaz ama orası kirli. Ne yapıyor acaba, neden? Şey gibi ya bu kullanılmış mutfak bezi gibi. Eskimiş mutfak bezi gibi. Bak boğaz kısmında orası. Gölge değil, hayır. Leke var. Evet, mutfak bezi gibi.
Şimdi gidip biraz yanına yaklaşsam, hani böyle kamerayla uzaktan yakın çekim net göstermiyor. Yakından çeksem daha iyi olur ama kedicik gidecek, karnı aç. Ben de gidip bir şeyler getirsem kedi o zamana kadar gider. Gidip getireyim bir şeyler veririm kediciye. Sabah yemiş olur. Sabah erkenden geldim ben, işten geldim. Mama verdim. Burada bekledim. Evet, yukarıya bakıyordu kedicik. Bundan önceki videomda görebilirsiniz. Onu sabah çektim. Hepsini değil, başka zamanlarda çektim. Bugün 5 Haziran. Videomda zaten tarihini yazmışım. Videoları küçük küçük azar azar böyle çekip, bölüm bölüm pardon çekip birleştirdim. 26 Mayıs, 2, 3 ve 5 Haziran. 5 Haziran bugün. O videonun son bölümü 5 Haziran. Bugün sabah çektim. Bundan önceki videom. Nasıl bir başlık atmıştım? Koklaşan iki erkek kedinin etkili iletişimi başlıklı videomu oradan izleyebilirsiniz. Son bölümü Haziran, 5 Haziran yazıyor zaten. Son bölümün başında. Orada onu sabah çektim. Şimdi artık akşam. Bu kedi bir sabah geliyor, bir akşam geliyor buraya. Kedi canım, çok konuştum ben. Söyleyecek bir şey kalmadı bugüne ait. Gördüklerimi söyledim, evet. Kulağın arkasında tüylerinin <laughs> konuşamıyorum artık. Döküldüğü kısım orası, hani açılmış ya, çizilmiş orası ve kırmızı. Başka kediyle kavga mı ettin yoksa sen artık ne yaptın bilmiyorum.